Evet arkadaşlar, Kuşadası Soğucak'tayız. Denize yürüme mesafesinde şu anda örnek bir ev gösteriyoruz arkadaşlar. Fiyatlar sekiz milyon beş yüz bin Türk lirasından başlıyor. sekiz milyon beş yüz bin Türk lirasından başlıyor. Bu örnek evdir arkadaşlar. Bütün sitenin bitim tarihi iki bin yirmi dört yılının Eylül ayı dediler. iki bin yirmi dört yılının Eylül ayı. Bu bağlamda yüzde altmış yetmiş peşin verilip diğer taksitlendirme yapabilirsiniz. sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. Döndük evlere. Evler tek başına müstakil. Soğucak'ın en iyi yerindedir. Hepsinin kendine ait özel havuzu var. Denize de yakın. Yerden ısıtma. Yavaş yavaş evimizi tanıyalım. Her birinin kendine ait özel havuzu var. Ve sevgili Can, geri geri git, eve girmiş gibi yap. Merhaba ev diyelim. Arkadaşlar üst katta üç odanın üçü de ebeveyn banyolu. Bu katta bu alan komple salonumuz, mutfak diğer tarafta. Evin metrekaresi gerçekten çok güzel. Yerden ısıtma, granitler, pahalı granitlerden. Doğramalar, özellikle doğramalar. Bakın gelip gördüğünüz zaman inşaat kalitesinden biraz bir şeyler anlarsanız, ki anlıyorsunuz, hak verirsiniz arkadaşlar. Doğramalar P V C değil. Birinci sınıf alüminyum. Panjurlar keza öyle. Burası T V ünitemiz. Bu gezen malzeme dışında, yani işte çeyirmiş, koltukmuş. Bu aksesuarlar takılı. sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. Gelir konuşursunuz. Soğucak'ın o tepelerinden değil, A V M'ye yakın, denize yakın olan yerlerdedir. Bu televizyon ünitesi. Bunlar sabit malzeme. Tabi gezen malzeme dışında bazı aksesuarlar, gezen malzeme dışında onlar hepsi içindedir arkadaşlar. Yerdeki taşları da bir gösterelim. Yerdeki taşları da gösterdik. Şimdi yüzümüzü bu tarafa çevirelim sevgili arkadaşlar. Hani burası salon ya, bir inşaatlar devam ediyor. Burası da ne yapıyorlar? İşte e, inşaata yakın bir ofis niteliğinde şu anda gelen misafiri de burada karşılıyoruz. Onu beyan edebilirim. Ve çelik kapıdan geldiğimiz zaman bir girdik bir çıktık yaptık. Burada bir boy aynası var. İşte elektrik soketleri var. Bu M D F giydirmeler. Kapımız burada. Sonra ne yaptık? Burada vestiyer de var. Onu göstereceğiz. Konsol merdiven diyorlar buna. Merdivenin altında böyle şenlendirmişler. Efendime söyleyeyim, bakın dolaplar vesaire vesaire koymuşlar arkadaşlar. Bunlar da böyle güzel güzel bir sürü bir şeyler koyabiliriz. Bahçeye de buradan çıkılıyor. Birazdan bahçeyi de ya videonun başına ekleyeceğiz ya da sonuna. Döndük geldik. Mutfağımız da bu. İç açıcı bahçeye çıkıyor. Birazdan bahçeye nasıl çıkıyor onu da göstereceğiz. Bu taraftan başladık. Konsol merdiven gidiyor. Burada mikrodalgamız, efendime söyleyeyim cepler vesaire, buzdolabımız burası. Ocak üstüne dablumbaz, evye bulaşık makinesi yanda, raflar, terekler vesaire. Değerli arkadaşlar, bu da buğulu cam yapmışlar. Özellikle mutfakta. Bakın sürgülü kapı.
Gayet de kaliteli, alüminyumun en kaliteli olanlarından sinekliğine kadar, panjuruna kadar, yerden ısıtması vesaire vesaire hepsi var. Bakın bunlar da böyle granit desenli gibi gözüküyor ama M D F'dir. Burayı özetlemeye çalıştık. sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası, yani yüzde altmış yetmişini verirsiniz, yüzde yüzde otuz kırkı da iki bin yirmi dört yılına müteakip verirsiniz. Ve çelik kapıyı bir daha geri git sana zahmet. Boy aynasını gösterdik sevgili arkadaşlar. Boy aynamız bu. Kapımız gayet mahkem, güzel. Bakın burada bir buğulu siyah karartılmış cam var. Ortada büyük kapı, burada da kanatlar var. O kapılar zaten hani güvenlikli bir hal alacak burası ama o camlar, hani bazen aklınıza gelir cam kırılır mı? O camlar kapıdan sağlam. Ve burada ne yaptık? iki, dört, altı kapaklı bir vestiyerimiz de burada var. Geldik arkadaşlar. Zemin katta bir odamız var. Oda metrekaresi gayet güzel. Klimalar da takmışlar. Doğramalar gayet iyi. Doğramaların iyi olması iyi de bir de daha değişik dizayn yapmışlar. Mesela buradan bahçeye bakıyor. Buğulu böyle e, şey yapmışlar, kaplama yapmışlar. Yandan açılıyor, üstten açılıyor. Alüminyum doğrama dedikleri kaliteli. Ben birkaç tane müteahhit arkadaşıma diyorum ki ya alüminyum doğrama niye kullanmıyorsun? Pahalı pahalı. Bak adamlar kullanmış işte. Helal olsun. Ve sevgili arkadaşlar geldik zemin kata bir banyomuz var. Koridorun en sonunda ev kullanışlı odayı. Evin ben biraz çıkayım, sen de duşakabini göster. Oda böyle salona mutfağa bakmıyor. Yani baya kullanışlı. Burada çalışan, bu tasarı yapan mimarın gerçekten hani kutlanması lazım. Tebrik etmek lazım mimarı. Ondan sonra arkadaşlar ve çıktık yukarı. Yine buralarda hani mutfak vardı ya, M D F kaplamalar. Koridor gayet geniş. Burada da üç oda var. üç odanın üçü de ebeveyn banyolu. Şimdi buraya geçtik mi size aheste aheste göstereceğiz. Koridor bazen adliye sarayları olur ya, böyle uzun, kocaman uzun adliye sarayları olur. İşte adliye saraylarından balkonlara avukatlar çıkıp gidip geliyor ya. Ben de uzun zaman oldu hiç adliyelere gitmedim. Çocukken bazen gidiyorduk. O yüzden su, koridorun sonlarına da havalandırma maksatlı o kaliteli alüminyum doğramalar koymuşlar. Ve geldik buraya. Arkadaşlar bulaşık burada. Kurutması üstte. Bakın. Evet, gergi ta-, şey, asma tavanlar gayet güzel yapmış. Kirli temiz havlu mavlu da buralara konulur. Ve zeminde bir oda vardı. Geldik evin kral odasına. Bu lambaları niye yakmadık bilmiyorum valla. Bu da evin kral odası arkadaşlar. Ebeveyn banyolu. Oda metrekaresini görüyorsunuz. Kocaman bir metrekare var burada. Biz de bohçamıza koyup size sunuyoruz arkadaşlar. Bu yatak başı örnek evdir. Bu aydınlatmalar falan bunlar nereden açılıyor? Valla biz de şimdi ona zaman kaybetmeyelim. Ve geldik, bunlar sensörlü arkadaşlar. Bakın Bunlar da yandı. iki, dört, altı tane kapağımız var. Yavaş yavaş söndüreyim ben. Bakın istediğiniz giyim, kuşam hepsi buraya girer. Ve ikinci oda oldu bu. Bundan sonra iki oda daha göstereceğiz. Evin dışını videonun başına ya da sonuna ekleyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, bu da etti bizim ikinci oda ve birinci ebeveyn banyolu oda. Burayı da gösterdik. Gösterdik, gösterdik, gösterdik. Şimdi yol aldık, geldik. Bir bakalım bu odayı gösterelim. Burada çamaşır, kurutma vesaire vardı. Sonra geldik. Üçüncü odayı göstereceğiz. Üçüncü odamız bir daha ebeveyn banyolu. Bakın arkadaşlar, bir daha ebeveyn banyolu. Burada nişler mişler var. Efendime söyleyeyim. Balkonları da göstereceğiz. Balkonları hemen seri seri bu odadan sonra göstereceğiz. Bu da etti. Üçüncü oda, dördüncü odayı bir daha göstereceğiz. Ondan sonra burada bir daha gömme dolap var. İşte yani bu eve kimse leke meke bulamaz. Bakın gömme dolap derin de, çok derin bir dolap. Yani öyle otuz santim falan değil. Buraya yün, yorgan, döşek bile girer ve bunu gösterdik. Sonra yol aldık, yol aldık, geldik. Geldik, kalktık, göç eyledik. Dördüncü odaya geldik sevgili arkadaşlar. Bu da bizim dördüncü odamız. Dördüncü odada bu. Aynalar, buhar tütme aynalar, bu temizlik ürünleri falan koymak için güzel mermerler kullanmışlar. Kapı kalitesi tartışılmazdır. Renkler de öyle. Bakın renkler, süpürgelikler. Efendime söyleyeyim, dördüncü odayı gösterelim. Dördüncü odamızda gösterelim. Bu da etti dördüncü odamız. Evet, sekiz milyon beş yüzden yüzde altmış yetmişi verme kaydıyla diğeri de Eylül iki bin yirmi dörtte bitecek. Ama yok acelem var derseniz, eğer bir, iki, üç kişi dese ki acelem var çabuk bitir derse parayı verirsin, yine yapılır. Bu da buranın dolabı ve döndük, sadece bileğini bük, burada balkonu göster. Ben de böyle, çünkü etraf temiz değil daha. Bu da balkon arkadaşlar, bakın balkon. Korkuluklar yine alüminyum. Kaliteli temiz korkuluklar. Heh, bu iki oda. Bundan önce gösterdiğimiz oda ikisi de bu balkona ortak. Burayı gösterdik. Zaten bahçeyi göstereceğiz ya da videonun başına ekleyeceğiz. Bakın Can, şu Fransız balkonu da göster koridordan. Bakın arkadaşlar, bu da koridorda Fransız balkon, korkuluklar yine var. Hesaplamayı iyi yapmışlar. Sevgili arkadaşlar, hesaplamayı gayet gayet iyi yapmışlar. Demişler ki belki çocuk, çoluk çocuk düşer. Bakın işte bir koridor Koridorun diğer tarafında Fransız balkon vardı. Burada da bir tane balkon var. Ve bura özetlendi herhalde, değil mi Can? Arkadaşlar burayı da size sunmaya çalıştık. Evlerin en güzeli sizin, bizim, hepimizin olsun. Evin içi dışından daha iyi bence. Dışı da iyi ama içi daha güzel. Evlerin en güzeli tekrar sizin olsun. Saygılarımla iyi günler. Evet, evimiz bu arkadaşlar. Tek başına müstakil, önünde bir havuz var. Diğer inşaatlar devam ediyor. Bunu alel acele örnek ev diye bitirip işte gerçek bitmiş halini insanlar görsün diye. O yüzden biz önce içini çektik. Dışı henüz istediğimiz kıvama gelmemiş. Sevgili Can, şöyle bir göster. Şöyle bahçeyi göster. Sevgili arkadaşlar, bu bahçemiz. Evin kapısı buradan. Korkuluklar da yapmışlar. Tabii bunlar geçici, sonra değişecek. Havuzda baktığın zaman nereden baksan kırk metrekare bir havuz var arkadaşlar. Baya büyük yani enli. Enli bir havuz. Derinliği herhalde bir elli civarındadır. Havuzumuz bu. Buradan da salonda, mutfakta bu terasa çıkılıyor. Burada başka bir alan. Buraya da bir kamera yapılabilir arkadaşlar. Bir kamera yapılır. Denize çok yakın. Denize öyle böyle değil. Denize çok yakın arkadaşlar. Aha, evimizin efendime söyleyeyim bahçesi de bu. Araç yerini göstereceğiz size. Onlar daha bitmemiş. Araç yeri arkaya gelecek. Bahçe bu. Hani ben buğulu camlar diyordum ya arkadaşlar. Bakın buğulu camlar bunlar. Evin e, işte statik, mimari, renkler gayet güzel tercih edilmiş. Drenaj, otomatik sulama sistemi de var. O yüzden çok böyle cafcaflı, çok makyajlı gibi gelmese de klasik sağlam. Denize yakın. Kuşadası'nın tutulan iyi bir yerinde. Çelik kapıyı bir daha gösterelim. Neyse. Bu da bizim çelik kapı. Buradan giriyor. Aracımızı nereye koyacağız? Araç da geldi. Araç yeri de burası arkadaşlar. Aracımızın yeri de burası. İşte yani oradan geleceğiz. Buraya bırakacağız. iki bin yirmi dördün Eylül'üne kadar aheste aheste ödeyebilirsiniz. Burayı da özetledik. Evlerin en güzeli sizin olsun. Saygılar, iyi günler.